Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Obby But You Have a Long Nose diye bir oyun oynayacağız. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün parkur yapacağız ama Pinokyo'yuz. Burnumuz uzun işte, neyse fazla uzatmadan hızlıca başlayalım. Evet işte burada kolay yerler var. Hemen hızlıca geçelim bunları. Bir süre sonra burnumuzu kullanmamız falan gerekecek. Bakın mesela hop şu şekilde. <laughs> Fena da bir şey değil aslında. İşe yarıyor. Şöyle. Oy. Bakın burnum sayesinde kurtuluyorum şu an bunlardan. Yani şöyle hızlıca geçelim. Arkadaşlar burnum olmasaydı bunların neredeyse hepsinden düşmüştüm. Evet şu an çaba göstermeden de kolaya geldik. Evet artık burnumuzu çok fazla daha fazla kullanmamız gerekecek galiba. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar burada bu tarz videonun devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 200 abone inşallah. <laughs> Ya şöyle bakınca da çok çok iyi duruyor ya şöyle bakınca da. <laughs> Neyse devam edelim. Şöyle zıpladım. Tamam. Bu kırmızı var ne? Bilmem, neyse önemli değil. Lan. O ne? Aa, kırmızılar deyince yanıyormuşuz. Şimdi fark ettim. Ben sabahtan beri boşa uğraşıyormuşum ya. Ay. Ah. Şöyle yapsam. Hop yaptım, tamam. Ah. Arkadaşlar oyunun adını bu arada ben söylemeye çalıştım ama anlamadınız herhalde. Şu chatte gözüküyor. Welcome to Obby But You Have a Long Nose diye arkadaşlar. Orada gözüküyor. Oradan bakabilirsiniz yani. Tamamdır. Aa, biri geldi. Ben tekim falan zannettiydim. Bunlar da buruna bile gerek yok diyecektim ki. Ah, yapamıyorum. Şurada. Aa! Lan ne oldu? Niye uçtum ben? Neyse sıkıntı yok. Hemen şöyle geçelim. Hep de bunlardan koymuş ha. Evet kolay ama nedense yapamıyorum şu an. Hah. Tamam. Bak yine bunlardan.
Melek açmışsın camı.
Abi burun bazen kötü de oluyor bu arada arkadaşlar. Lan ben oradaki checkpoint almamışım. Ya öf. Abi kolay ama yapamıyorum. Bak. Ha burada checkpoint yokmuş zaten, tamam. Ama zıpladım ben. Neyse. Lan hayır. Oy canım boynum benim.
Ceketini vereyim mi Murat? Yok daha yeter.
Tamam. Oh geçtim. Lan yine mi bunlardan ya? Evet bu adam sürekli bunlardan koymuş nedense. Tamam. Yine bunlardan. Hop. Tamam. Ah. Tamam yine bu kırmızılardan. Şöyle geçtik. Aha. Şimdi orta zorluğa geldik. Kolay bile bu kadar uzun sürdüyse. Arkadaşlar şuna bakın. Bu maşallah kolay neredeyse hep onlardandı. Bir de onlardan çıkmasa sıkıntı yok. Lan. Evet şu an bana gülüyorsunuz. <laughs> Tamam yine bunlardan. Allah'ım sen bana sabır ver. Yeter ya. Hop tamam. Ah tamam geçtim güzel. Lan E'ye bastım yanlışlıkla galiba. Evet 5 dakika olmuş onda. Neyse. Bu ne? Lan bu ne ya? Allah Allah. Lan reset de atılmıyormuş. Bekleyeceğim mi ben şimdi bunu? Neyse ben böyle de yaparım ki. Evet şu an 700 saniye bekletecek bizi galiba. Ha ben beklemem aga.
Evet, bekleyebilirim. Şu aşağı atlasam. Yok abi gitmiyor ki. Allah Allah. Ha tamam, şuna basmışım yanlışlıkla. Ne ara bastım anlamadım ki ya. Neyse. Ah, geri devam edelim hemen. Hemen şunu da aldım. Lan. Ha. Biri gerçek, diğer ikisi de sahteymiş. Hayır. Tamam. Yani bu parkuru yapan arkadaş böyle bir tane aşama vurduğunda hep onu koyuyor. Koymuş. Yani. Niye böyle ben de bilmiyorum. Ama hep aynı şeyleri yapıyoruz. Ya yapamıyoruz daha doğrusu. Ha tamam. Canım burnum benim, senin sayende geçiyorum ben bu parkurları. Aha. Zor moda geldik, hadi işte, hadi Allah kurtarsın. Dur, burnumu şöyle şuraya koymayayım da bozar şimdi falan. Ulan. Ha, görünmez koymuş. Bu koymuş galiba. Aa, tutundum götürüyor. Tamam. Peki bu yarı görünmez olan şeyler bizi yapıştırıyor. Şimdi anladım. Lan. Neyse bir şey olmaz, yaparız ya. Tamam. Bu zor moddaki çoğu parkurda böyle yapıştırmalı olanlarda galiba. Aşama 35'teyiz şu an. Bir 50'ye gelmeye çalışırım. Kaç dakika olmuş şu an? 9 dakika, tamam. Amacımız 50, hedefimiz 50 olsun o zaman.
Hadi bismillah. Tamam. Hep böyle yapıştırmalı olanlardan ha. Aa! Tamam. Lan. Aa, bu adam kırmızı öyle bir koymuş ki. Hiç belli değil yani. Hiç öldürüyor mu öldürmüyor mu anlayamıyorsun. Tamam, geçtik, güzel. Hop hop hop. Aa! Öf. Bunlar sadece sanırım burnum yapışıyor. Yani o değil de şöyle bakınca Pinokyo'dan çok ördek gibi gözüküyorum ya. <laughs> Yaptım, tamam. Aha, bir sonraki zorluğa da geldik. Hadi bakalım. Zorluk, aynen. Mükemmel İngilizce. Lan. Evet, burada da yapıştıranlardan var şu an. Nedense burası az öncekine göre daha kolay. Kolaydı. Az öncekine göre kolaydı, artık değil. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi aynısının yanına bir de öldürenlerden geldi. Harika. Bu arada parkur anlayışı ya pek de iyi değil aslında. Çünkü bir şey buluyor, her sürekli onu koyuyor. Bazen böyle bununki gibi azıcık da değiştirebiliyor. Ama zormuş burası. Ama tamam, tamam. Hayır, değmeyeyim, değmeyeyim. Hayır ya. <laughs> Çok az kalmıştı. Ama <laughs> geçeyim artık şuraya.
Geçtim, tamam, güzel. Kaç dakika oldu şu an? 12 dakika ve 45'teyiz. Tamam. Oy hadi işte. Ay bu sefer şu kolay zorluktakilerin yanlara doğru uzamış versiyonu. Yani ona göre daha çok daha zor. Bu burun olmasaydı buraya geçmemiz imkansızdı. Gerçi ona göre yapmış parkurları. Hayır, aralarında checkpoint da yok ya. Hayır, sonlara doğru ne kadar zor olacak acaba, onu çok merak ediyorum ha. Ha, gelebilirsem sona kadar gelirim de şu ana kadar gelmek için bile çok uğraştım. Zor bayağı yani. Parkuru zor yapmış. Tabii ilerleyen tarafları zor. Hadi, hadi, ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim. One checkpoint yok, oha. Oha. Ne kadar süre checkpoint yok lan. Hayır. <laughs> Ya. Neden? Ya. Abi hayır. Düşünmüş böyle, acaba ben burayı ne kadar zor yapabilirim ya diye. Düşünmüş öyle yapmış abi. Ta şurada zorluk değişiyor. Ha yok lan, biraz daha ileride. Ta şurada zorluk değişiyor. Oha. Kendime güveniyorum, yapabilirim. Şöyle. Hop, geçtim, tamam. Şuradan da okey. Tamam. Geçtim. Zıplamadı ya. Ha, bu burun bazen çok da çok sıkıntılı olabiliyor. Mesela tam zıpladım bir yere çarpıyor falan. Aa, çok erken döndüm ya. Arkadaşlar vallahi adam yapabildiği kadar zor yapmış. Ben geçemeyeceğim. Sıkıldım zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.